Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bugün Minecraft kardeşimle video çekiyoruz.
Nerede?
Bu evi ne zaman kurduk? Arkadaşlar bir önceki bölümde köy bulmuştuk.
Uyanma.
Bu ikinci kayıt, tamam mı? Arkadaşlar bayağı bir emek çekiyoruz. 9 dakika kayıt aldım. Yani bazıları yüzünden kayıt alamadık. Bazıları yüzünden.
Evet.
Şimdi uyuyalım bakalım. Ben de ev yaptım. Kendimde canım miniş. Tatlış bir ev. Oğlum çekil lan.
Tamam ya.
Bu bölüm hayvan öldüreceğiz.
Ya
Hem kömür bulacağım ben.
kız o yumurta buldum kanka. He, pardon kardeşim.
Kanka.
Ay, ha tamam yumurta var. Aldım mı?
Yumurtayı ne yapayım?
Ha, bir şey.
Aga çok kolaydan bir çıkalım agam.
Hı.
Çünkü biz çok kolay oynuyorduk.
Bir dakika bir şey yok burada. Tamam. Ha, kolay.
Sen git hayvan öldür.
Kaç tane? Onu sor.
Gel ya. Sen ne kadar öldürüyorsun öldür.
Ya. Baktım. Söyle de.
Ne olursa olsun niye?
Kız. Tamam. Kapılıyor.
Aga. İyi ki yatmıştım.
O koyun koyun.
Yoksa bayağı bildiğiniz. Aga. Ne oldu lan, kol bozuk.
Böyle koyun. Koyun kaçmasana.
Bir sonraki videomuz kafa topu olacak.
Oh ha tamam. İnek de mi aldım?
Aynen. Bir arkadaşlar bakın meşalemiz yok, tamam mı? O yüzden efekt yapayım bir.
Sandım ki öldü ya koyun.
Hepsi night.
Ha. Küçük koyun var. Öldüreyim mi? Ama
Öldür. Ondan da bazen çıkıyor.
ne? Ha, ev, inek. Bir dakika. Önce bir koyun öldüreyim. İnek yanında. Ya küçük ama
Ya ben niye böyle oluyorum? Ya neden ya neden?
o çıkmadı ya.
Ben anlamıyorum ya.
Küçük.
Küçükten çoğu zaman çıkmıyor.
O ne?
Şimdi bir efekt daha yapacağım.
Ya of kötü yer. Kötü haberim var.
Bakayım.
Bak düşeriz ya öldürürsün. Bak
Tamam öldür ya.
öldü her bir şey. Tamam çıkıyor.
Tamam, o eti çıktı.
Oba.
Bir daha da mı?
Oo, benim iyi aklıma geldi, benim daha demirim yok.
Oha. Tavuk.
Benim daha demirim yok. Demir diyorum, pardon, benim daha kılıcım yok. Kılıcımı aldım. Normalde balta kullanıyorum. Şimdi kılıç kullanmam lazım. Çünkü çoklu canavar var.
Oha, ne kadar koyun var. Siyah var.
Siyahlar da öldür. Her ne çıkarsa öldür. Aga bakır. Gelin lan.
Evet.
Hop hop hop.
Oha.
Hop.
Örümcek mi var yanında?
Örümcek. Ve bir creeper.
Tamam.
Aga ne oldu lan?
Ya gri de var bu arada.
Ha. Gri.
Beyaz yok ha. Öldürüyorum beyaz.
Aga ben bir set düzmek istiyorum.
Gri nerede?
Bayağı bir şey kıracağım ben. Şimdi bir hesaplama yapacağım da.
Tamam. Arkadaşlar.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Kol bozuk. Ya elim terliyor.
At olur mu?
At olmaz.
Bu arada arkadaşlar. Domuz. Pardon. Domuz eti, domuz öldürmek haram.
Yok ya. Oyun öldür.
Ha? Ha, senden gördüm. Tamam. Zaten görmüştüm bir tane. O gri var orada. Evet. Ama eti ne yapacağız? Tamam.
Hoppala. Aga şurası net.
Ya bu güçlü ya.
Şurası.
Tamam.
Şurası net bu arada. Burası.
Oha doldu ya bu arada. Kaç tane öldürdüm.
Ne?
Ne oldu?
Elmas.
Elmas mı? Zengin olduk. Ha, topla topla.
Elmas.
Tamam. Bu kadar yeter.
Oğlum elmas bulduk.
Sahip.
Bu sürümde bayağı zor bulunuyor. Aga bir tane çıktı.
Ha, tamam.
Değer değer.
Bir şey olmaz.
Büyü masası yaparız.
Evet.
Aga bir
Oha ne kadar hayvan var. Bak.
Başka ne yapabiliriz? Elmas.
Bu arada yeter mi bu kadar?
İki tane daha orada var. Kaç tane var? Yo yo, ben diyene kadar öldür. Bu bölüm full şey yapacağız.
Bir, bir sayayım. Bir tane koyun eti.
Tamam, yetmez. Yetmez yetmez.
Tamam.
Bayağı öldürmen lazım çünkü biz bu bölümü bayağı uzatacağız.
Bu arada uzaklaştım ben.
Tamam şunlar.
Sen? Ya da yok yok, gözüküyor. Ha, evimiz tamam. Ay pardon ya, koydum. Böyle.
Oğlum slime ne lan? Hoppala.
Abi ay. Ciddi ya koyun.
Ay.
Harbi kızdırıyor. Gel bakalım. Savaşacak mısın? Koyun.
Oh, bir tane daha elmas. Oğlum full elmas buluyorum ha.
Tavuk.
Agalarım bugün full elmas buluyorum.
Ya bu arada sen orada geç çıkarsan evin yanındayım. Ne zaman söylesen eve koyar. Tamam mı? Ya ses vermiyor.
Aga.
Elmas.
İki tane daha elmas var burada. Aga aga. Olmuyor. Ben de bana yemeklerini at.
Kim?
Sen kim?
Ya.
Öyle de diyor ki kim?
Ya. <laughs> Tamam gel gel.
<laughs> Oğlum korktum lan, kim dedi.
Ne koy? Her şeyimi atıyor.
Oh.
Bütün her şey.
Oh.
Tamam.
Oh. 12 tane yeter, tamam git.
Nereye? Bir daha da mı?
Birazcık da öldür. Yetmeyecek bu arada.
Öldü.
Oğlum ben de ne kadar
Çok öldüreceğim ha bu kadar.
Steve Night Vision. Hızlı yazdım değil mi?
Aa çıkmadı ya. Çıktı mı? Ha geri tamam.
Oğlum ne oluyor lan?
Beyaz koyun gördüm ya. Ha tavukmuş. Ha gel. Yeter işte.
Oğlum bakın.
Türkçem bozuk ya, heyecanlandım. Abi sakın.
Video çektiğimizde çok heyecanlanıyorum.
Evet.
Tamam. Tavuk çek.
Ben de mesela heyecanlanıyorum bazen. Aga gidelim ya.
Bu arada elimle öldüreyim bunu.
Yolumuz açık olsun.
Yanlışlıkla koyuyorum bloklar yere. Elimle. Oha, tavuk nereye uç?
Aga pro hareket yaptım değil mi?
Ben mi?
Ben.
Tom. Bak sen ne arıyorsun orada? Senin ne işin var?
Tam sen dediğin anda bir iskelet öldü.
Ay. Ay Thomas. Pardon ya. Domuz düştü ya. Ya bu arada yaratıklar gelmiş değil mi benim yanıma?
Oh.
Akşam.
Oy! Oy, sinirim bozuldu lan. Lan sinirim bozuldu.
Ah, görüyorum seni. Geldim eve. Kaçar. Oha. Girdim.
Sinirlerim bozuldu.
Evet ya.
Arkadaşlar yaratıklar sinirlerimi bozuyor.
Bak. Ulaşamıyorum bak şimdi. Ya bu arada köylünün evinin yanında bir tane domuz var.
Arkadaşlar arkadaşlar
Öldüreyim mi?
Arkadaşlar neyse. Bu videoluk bu kadar bizden. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay. Arkadaşlar.